Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi? Yani biz kavga izleyelim mi amına koyayım? Chat Türk televizyonu kavgaları.
Ay bu çok iyi ya.
Anasına bacısına iade ettim zaten onu.
<laughs> Ay sevdiğim ya.
Anasına bacısına iade ettim zaten onu.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ay! Aman!
Sizde ekran yok mu?
Evet.
Oğlum en iyi yeri kaçırdınız ananı. Ananı sikeyim.
Oğlum neyle vurdu lan o?
Sandalyeyle.
Anasına bacısına iade ettim zaten onu.
<laughs>
Ve al, al, aldırmamazlığa geliyor. Niye ben çalışıyorum? Sadece bu ben ekmek getirdim diye. Bu hep hastalandırır yaptı. Bunların işi yok zaten.
İlaç kullanıyorlar o yüzden.
Buket kaçtı mı kaçırıldı
İyi yayınlar kral, ben geldim ekibe. Çeteye selam aleyküm selam. Met bin dokuz yüz on hoş geldin.
Aleykümselam.
mu?
Kaçırıldı.
Buket sana son kez soruyorum.
Deme.
Deme.
Aman Demet.
Canım kız. Ay kısılır mı? Şimdi
Lütfen cevap ver kızım.
Kaçtı mı kaçırıldı mı sence?
Deme.
Bak.
Deme.
Bunlarla beraber benim de
Bunu biliyorum, Demet bayılacak şimdi.
Cevap ver. Kaçtı mı kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Gidiyoruz bitti dakikalar.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya.
Peki.
Sus sus sus.
Hayır.
Sizin yapacağınızı geçmişin.
Yayın kesin lütfen. Şşt! Arkadaşlar yayın, yayın bitsin.
Aa.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Yayını kestiler.
Özcan'la burada konser verdin en son değil mi? Ben onun bir şarkısı var.
Ay.
Nazan'ın yaptığı şarkı var.
Ha, ben de.
Neydi?
Sen beni
Abi bunu lütfen dinleyin, lütfen izleyin, bu mükemmel, ben bunu biliyorum.
Öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?
Teşekkür ederiz dostum. Aradığımız star sen olamazsın.
Öldüreceksin mi?
İyi akşamlar.
Çıldırtacaksın mı canım?
Nasıl bir star arıyorsunuz?
Bayağı bir star arıyoruz.
Star arıyorsunuz da daha önceki Emrah Keskin'le ses mi vardı?
Vardı.
Siz bak on saatten beri biz burada bekliyoruz yani kusura bakmayın ukalalık yapmak istemiyorum da. on saatten beri bekliyoruz, siz bizi on dakika içerisinde harcıyorsunuz yani.
Ya burada her on saat bekleyeni star mı yapıyor?
Saygısızlık.
on saat bekleyeni star yapacağız değil de sanki böyle insanlarla dalga geçermiş gibi konuşuyorsunuz.
Sen bize dalga
Hayatım bak Onurcuğum bir şey söyleyeceğim. Gelen birçok kişi zaten müzikle, sanatla dalga geçmiş <clears throat> vaziyette geliyor karşımıza. Sen Ercan Saatçi ne hesap sorma hakkına sahipsin ya? Ne hadle?
O zaman siz bize her şeyi söylüyorsunuz ya. Biz size söylemeyelim. Siz de etten kemikten yaratıldınız.
Tamam yaratıldık da bizim...
Biz de- Size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Siz Böbreklerinizdeki daha taşı düşürmüşsünüz ama beyinlerinizdeki daha taş duruyor yani, kusura bakmayın.
Vay be, çok büyük konuştun. Çok ayıp.
Niye?
Derhal çık buradan.
Çıkıyorum zaten. Sen
Hadi güle güle. Sen senli konuşamazsın benimle.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Bak kaçıyor şimdi bak.
Nasıl geçti?
<laughs> Onun devamında depar atıyor amına koyayım. Oba efsane geldi. Arto aynı mekanda çalıyorduk operada. Bu bambaşka bir. Bu en büyük talk show'du ya bizim zamanımızda.
Sen? Ha?
İşte herkes belli.
Nereli sen? Nereli sen?
Hop, hop,
Nereli sen? Nereli ya söyler misin?
O kadar çok dans seyrettik.
Burada Acun Agam, Acun Agam sağlam posta koyuyor burada.
Ne oldu?
Problem yok.
Hayır, bakışını <laughs> e, o kadar çok dans seyrettik ve o kadar buna benzer dans danslar seyrettik ki. Beni dinliyor musun?
Tabii ki de. O kadar buna benzer dans...
Evet. Ee, bu sefer seni biraz eksik buldum.
Tabii. Tamam.
<laughs> Hay Allah'ım. Alemsin.
Siz de.
Ay.
Eyvah.
Teşekkür ederim.
Geliyor.
Ben de teşekkür ederim.
Ben de aynı görüşteyim. Hani tek başına sahnede olan biri hani salonu biraz daha coşturmalıydı. Öyle bir coşma oldu mu? Hayır. İyisin, başarılısın ama hani yarı final için çok yeterli bulmadım ben de.
Hayırlısı olsun.
Ya ben de çok uzakta değilim. Ee, yani İyi dans ediyor olabilirsin ancak...
yakındasınız.
Ne dedin sen?
Yakındasınız dedim.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Ayda.
Tamam, teşekkürler sen.
Sapla!
Devam et hadi.
Sen devam et.
Ömer Bey'le tele-
Görüp geldiniz biliyorum. Bu arada İbrahim Tatlıses aramış reklam arasında e, yayınımızı. Demiş ki e, çok özür diliyorum. Bu, bu adam dolandırıcı, inanmasın. Bilmiyorum ne yaşadı sizinle ilgili, yayından sonra konuşuruz.
Alo.
Günaydın, buyurun.
Günaydın, saygılar. Ben bu adamı daha önce de bir televizyon programı, bu adam bana ne ilaç ne bir şey göndermedi. Yani siz e, bir şey mi gönderdiniz diyorsunuz. Bir şey göndermedi. Yalnız adamın mimiklerinden sahtekar olduğunu, şarlatan olduğunu, seni de arayıp bulacağım oğlum. Bak sana söylüyorum.
Ay yok İbrahim Bey, siz de öyle bir şey söylemeyin.
Ben seni arayıp bulacağım, merak etme.
Hayır, siz de öyle bir şey söylemeyin lütfen.
Sen yüzüme karşı o az önce
Haksız değil ama ya, şu bakışa bak adamdaki.
Evet.
üslubu yüzüme karşı kullanacaksın. Orada canı yanmış bir baba var. Canı yanmış bir baba var. Tabii ki sen şifa dağıtan-
İbrahim Bey, siz dolandırıcı dediyseniz dedim. Ben de böyle bir iddia olsa
Beni dinle. Dediysen duyacaksın. Benim ağzımdan duyacaksın. Benim ağzımdan duyacaksın ondan sonra.
Agabe sana benziyor lan.
Orada milleti kandıramazsın. Oruç ağzı bilmem neyi.
Ben dolandırıcı değilim.
Orada canı yanmış bir baba var. Tabii ki her yere sarılacak. Ama sen ona gidip diyorsun ki kasetin varsa çıkar, ülkeyi terk edeceğim. Lan bu adam senin kasetini mi kaydedecek?
Lan diye bir kelime kullanmayın rica ediyorum.
Peki.
Haddinizi, haddinizi bilin.
Peki koçum, peki.
Haddinizi bilin. Rica ediyorum.
Bak ben, ben haddimi biliyorum.
Yanlış.
Senin karşında gelip konuşacağım.
Konuş gel buyur.
İbrahim Bey de sinirlendi.
Tabipler odasına rica ediyorum. Tabipler odasına böyle şarlatanları doktor diye nasıl ortaya bırakıyorlar ya?
Ya İbrahim Bey.
Ben burada seyrederken benim çoluk çocuğum var.
Adam neler diyecek de.
İbrahim Bey.
Canı yanmış orada bir baba var. Düşünün yani ben
Bu doktorun sonraki hali falan var mı hiç? <laughs> Yok değil mi herhalde?
telefon açmam hiçbir yere.
Kayboldu herhalde.
Ya o kadar sıkıldım ki kalktım telefon açtım. Lütfen dedim bağlamayın ama adam dedim kötü oynuyor. İyi bir oyuncu değil ve sahtekarlık yapıyor orada.
Ben buraya oyun yapmaya gelmedim.
Aynen söylüyorum, sahtekarlık yapıyor.
Önüme bitkiler koyuyorum. Bak bitki anlatıyorum.
Hayır, çok telaşlısınız, telaşlısınız.
Ya ne bitkisi bitkisi kardeşim ya.
Yazık ya, vallahi yazık ya.
Ne bitkisi milleti kandırıyorsunuz ya.
Sizin bu kadar yıllık sanatçı hayatınız var ya.
Tabii ki bitkilerin, tabii ki bitkilerin Kur'an-ı Kerim'de bile var.
Siz canlı yayında bir insana nasıl böyle seni arayıp bulurum bilmem ne ya.
Bakın Kur'an-ı Kerim'de bile yer var. Bitkilerin tabii ki benim
Cürmünüz kadar yer yakarsınız ya.
Oy.
İnkar et.
Ben, ben yorum yapmayacağım.
İnkar et. Doğru de ya da inkar et.
Avantgard olması söylesene lütfen söyle. Lütfen anlat.
Konuş.
Ee, konu tamamen şöyleydi.
Anlat.
Ee, avantgard olmasını bekliyorduk galamızın.
Ya avantgard olsa birinci mi olacaksınız?
Ee, bir sussana be! Bir sus da dinle!
Şu hafta
Kadın kavgası.
Ay sinirlerimi bozuyorlar.
Ben bunu canlı izlemiştim ya.
Sen bunları mı izliyordun?
Canlı mı izledin? Bunu canlı mı izledin sen?
Ablam izliyordu ondan.
Aynen.
Bana bak ağzını yırtarım senin o gerizekalı lafını alıp seni karım.
Oy.
Bak nasıl Bağırcan'dan nasıl seviniyor amına koyayım.
Bunun devamı değil, kavga ediyorlardı ya.
Ay.
Bana bak seni gebertirim ha.
Gel. Hayır. Gel. Gel. Sensin sana söylüyorum. Gel. Ne yapacaksın? Aa, bir, bir dakika dövmeyeceğim. Ya. Varoşum beni de beni de varoşla ediyorsun.
Koşuyor.
Gel. Hayatını.
Simay. Simay onun seviyesine düşme. Onun seviyesine düşme, boş ver. Sen burada ne kadar değer görüyorsun, otur şuraya. Zaten bitirsin. Burada değer görüyorsun.
Bir gece kulübünün düzenlediği etkinlikte bir araya geldi.
<laughs>
Her şey Ajdar
Ya.
Bu çok iyi.
Habercilerle röportaj yaparken Alihan'ın yanına gelmesiyle başladı.
Ajdar'a kalkan eller kırılsın.
Bak bak.
Ben sizi tanıyorum, evet.
Ben kimim?
Ee, siz daha önce bazı ortamlarda karşıma çıkmış bir sanatçı arkadaşım.
Arkadaşlar özellik ya. Özellik.
Hayır benim...
Bölündük mü? Abi yani özellik.
Ben şunu anlayamadım. Sanatçı kavramı deyince yani sen sanatçı mısın bu ülkede şimdi?
Bir şey diyeceğim, ben sizle tartışmak istemiyorum bu konuyu.
Yani sen bu ülkede sanatçı Ama bu ülkede sen ben sanatçıyım de, ben bu sanatçılığı bırakacağım.
Siz, sizle ben Bir İbrahim Tatlıses bugün Türkiye'nin starıdır.
Ajdar'la Alihan'ın sözlü tartışması giderek alevlendi. Ajdar gece kulübünü terk etmeye kalkışınca olanlar oldu.
İbrahim Tatlıses'in söylediği şey seninle dalga geçiyorlar kardeşim. Seninle dalga geçiyorlar.
Peki sizi, peki benle dalga geçebilirler. Sizi ne ilgilendiriyor? Sizi ne ilgilendiriyor?
Burada
Özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben burayı, bu adamı tanımıyorum.
Lan sen kimsin?
Yavaş yavaş yavaş.
Kafaya vurdu değil mi? O şapsı sonra geldi.
Arkadan geçti diye mi? Yalnız Ajdar da iyi koymuş yani adamı sallamayarak.
Sen kimsin lan?
Tamam. Tamam Tamam tamam.
ya bıraksana da beni bir dakika.
Tamam lütfen.
Kavgayı araya giren görevliler yatıştırdı.
Kafasını kırarım bunu.
Arkadaşlar ben çantamı alayım. Bunu biz hesaplaşacağız onunla. Ben tamam. Beyefendinin çantası gelsin içeride. Gündeme gelebilmek için bu bir oyundu.
Neden izliyorsun bizi?
Ne yapıyorum? Kıskanıyor muyum?
O yok.
Madem-
Abi kadına kimse el kaldırmasın ya. Ne olursa olsun. Git duvara vur amına koyayım.
Neden bizi izliyorsun? E çık madem oyun oynuyorsun.
Zaten dün sizi izlememek için çıktım.
Peki.
Evet. Hani yardım amaçlı çıkmıştın?
Yardım amaçlı ve sizi izlememek için, tamam mı?
Ya bu şu primciyle Allah aşkına
Ya.
Primci değil mi?
konuşma ya. Ay, Ay,
Primci. Bir, bir de şöyle bir şey var abla.
Ay muhatap olma şunla.
Pamuk'la ilişkimizde prim yapmak için çıkmışım.
İlişki yok arkadaşım.
Bir şey söyleyeceğim.
İlişki mişki deme.
Ben prim yapmak isteseydim o ilişkiyi bir ay...
Ay sus.
Ay. Aha. Aha.
Geliyor.
Ah siktir be. Orada kesilir mi bu amına koyayım?
Kesilir mi?
Allah billahi ya kim